Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva ala Resulina Muhammedin salavat. Değerli kardeşlerim, Allah izin verirse bugün yatsı namazının vaktinin bize hatırlattırdığı olayları, hadiseleri ve bu olaylarda insan ruhunun çektiği sıkıntılara güzel bir deva ve ilaç hükmünde yatsı namazının bize farz kılındığını ve bu yatsı namazı bir ilaç hükmünde, ondan sonra bir tedavi edici unsur hükmünde olduğunu inşallah beraber görmeye, istifade etmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak istifade edebilmeyi, hakkıyla bu namazı kılabilmeyi nasip eylesin. Amin. İşa vaktinde ki o vakit gündüzün ufukta kalan bakiye-i asarı dahi kaybolup gece alemi kainatı kaplar. Şimdi akşam vaktinde gün ölüyor. Güneş çekildi, gün öldü. Yine de gündüzde ortalığı gösterecek, eşyaların görmesine vesile olacak yine bir ışık kırıntısı var. Ama yatsı vakti geldiği vakit zifiri bir karanlık, ondan tam bir siyah perde dünyanın, kainatın üzerine gelmiş oluyor. Dolayısıyla yatsı vaktinin akşam vaktinden farkı bu. Akşam vaktinde hala bir şeyler görünür. Yatsı vaktinde tamamıyla bütün meseleler, bütün hadiseler, bütün yaratıklar, mahluklar adeta zifiri bir perdenin altına geçmiş olur ve gizlenir. Demek ki gündüz tamamıyla siyah bir kefenle örtüldü. Mukallibul leyli ve nehar olan Kadir-i Zülcelal'in o beyaz sayfayı, gündüz beyaz sayfasını bu siyah sayfaya çevirmesindeki tasarrufat-ı Rabbaniyesiyle yazın müzeyyen yeşil sayfasını kışın barid beyaz sayfasına çevirmesindeki musahhiru şemsi vel kamer olan Hakimi Zülkemal'in icraatı ilahiyesini hatırlatır. Şimdi namazlarda ne var? Namazlarda bir gün olarak o vakit bize bir şey hatırlatır. Bir. İkincisi, senenin bir vaktine işaret eder.
Üçüncüsü insan ömrünün bir vaktine işaret eder. Dört, kainatın ömrünün bir vaktine işaret ediyor. İşte sabah namazını kılarken gün, sene, insan ve kainat olarak düşünüp ona göre daha ciddi bir halet-i ruhiye ile namaza durma durumu hasıl oluyordu. Aynı şekilde şu anda yatsı vaktinde neyi hatırlıyoruz? Gündüzün o beyaz sayfası, zifiri simsiyah bir sayfaya dönüşmesini görüyoruz. Bununla beraber o yazın, o baharın güzel sayfasının, o her tarafta ıtır ıtır güzel kokan sayfasının, o yemyeşil ve meyve sebze dolu olan sayfasının bembeyaz bir kefenin altına girdiğini, gizlendiğini ve tamamıyla öldüğünü görüyoruz. Yani sene bembeyaz bir kefen giyip ölüyor adeta. Peki geliyoruz. Hem mürûr zamanla ehli kuburun bakiye-i asarı dahi şu dünyadan kesilmesiyle bütün bütün başka aleme geçmesindeki Halık-ı mevt ve hayatın şuunat-ı ilahiyesini andırır. Peki insanın hangi dönem, dönemine işaret ediyordu? Akşam vakti insan ölmüştü. Yatsı nasıl ki akşam vakti hala bir ışık var, görünüyor güneş batmışsa da, ama yatsı vaktinde simsiyah zifiri bir perde geliyorsa aynı şekilde, aynı şekilde insan akşam vaktinde ölür ama onu hala hatırlayan belki annesi hayatta, babası hayatta, kardeşleri, eşi hayatta, çocukları, torunları hayatta olabilir. Bütün bunlar oğlum der, kardeşim der, eşim der, babam der, çocuğum der, ilahir. Yatsı vakti onun bakiye asarı dahi, onu hatırlayan insanların dahi öldüğü bir zamandır. Artık seni kimse hatırlamıyor. Artık sen unutulma ve nisyan dediğimiz o tamamıyla zifiri ve karanlık olan perdenin altına geçtin. Gündüz zifiri bir perdenin altına, sene bembeyaz soğuk bir perdenin altına, insan da kapkaranlık bir unutulma perdesinin altına geçtiği dönemi hatırlatır. Biz ağlamayalım da kim ağlasın? Yani sen bir zamanlar bu dünya için mücadele ettin, dünya gitti. Seni hatırlayıp bir Fatiha gönderen evladın vardı, o da gitti. Hadi diyelim torunun da vardı, o da seni hatırlıyordu, o da gitmiş. Şu anda seni hatırlayabilecek hiç kimse yok.
İşte biz öyle zannediyoruz. Aslında beni hatırlayan, daha ben yoktayken beni bilen ve yaratan Allah hala benimle beraber. İşte yatsı vaktinde herkesin beni unuttuğu, herkesin beni terk ettiği, herkesten ayrıldığım ve tamamıyla unutulmuşluk perdesi altında saklanmış olan ben, unutulmuş olan ben kime muhtaç olabilirim? Ancak Allah'a. İşte bu ders bize bunu veriyor. Bunu anlayabilsek biz dersimizi almışız demektir. Bu yatsı namazını bu keyfiyetle, bu hissiyatla, bu aşk ve şevkle Allah'a bir ihtiyaç hissederek kılınabilirse ve kendimizi Cenab-ı Hakk'ın huzuruna atıp Ya Rabbi her şey yok oluyor, her şey kapanıyor, her şey mahvoluyor, küllü şeyin helikun, her şey helak oldu. İlla veçhe, ancak sen Ya Rabbi müstesnasın. Ama senin o müstesna olan varlığınla ve bekanla biz de beka buluyoruz. Bu senin vaadindir ama senin huzuruna gelip ancak senden yardım dileriz diye bunu ifade etmemi istiyordun. Ben de geldim ya Rabbi. Ölüm dilimi susturmadan, ölüm gözümü susturmadan ben geldim şu gören gözümle, şu konuşan dilimle, şu bağlayabileceğim ellerimle ve şu huzurunda durabileceğim vücudumla, ayaklarımla ve şu sana zikir edebilecek kalbimle ve şu sana ibadet edebilecek ruhumla ve seni tefekkür edebilecek aklımla tamamıyla dipdiri geldim. Bir gün beni bekleyen ebedi yokluk durumuna girmeden, o mezbahaya girmeden, o tabuta binmeden, o mezara gidip çürümeden ya Rabbi bu dünyada kanlı canlı vaziyetimle geldim. Senin huzurunda sana ubudiyetimi ve istianemi, yani yardım dileme hissimi arz ediyorum, teksif ediyorum ve odaklıyorum demektir. Hem dar ve fani ve hakir dünyanın tamamen harap olup kıyamet, azim sekeratıyla, hırıltılarıyla vefat edip geniş ve baki ve azametli alemi ahiretin inkişafında Halık-ı arz ve semavatın, semavat ve arzı yaratan Allah'ın tasarrufat-ı celaliyesini ve tecelliyat-ı cemaliyesini andırır, hatırlattırır bir zamandır. Gün öldü, simsiyah bir karanlığın içerisine girdi. Sene öldü, bembeyaz bir e, perdenin altına girdi. İnsan öldü, yatsı vaktinde tamamıyla unutulmuşluk ve nisyan perdesinin altına girdi. Kimse göremiyor, hatırlayamıyor bu insanı. Aynı şekilde kainat da bitti.
Artık sura üflendi. Artık lambalar söndü. Artık her taraftan ümit kesik bir vaziyette. Ne diyeceğiz? La ilahe illa ente. Subhaneke inni kuntu mines zalimin. Ya Rabbi, ben kendi nefsime zulmedenlerden oldum. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Senden başka ilah yok ya Rabbi deyip Allah'ın huzuruna durmanın keyfiyetine ermek lazım. O lezzete varmak lazım. O kulluğun şuuruna ermek lazım. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıfı hakikisi. Şu kainatın hakiki mutasarrıfı ve maliki kim? Ya lehul mülk. Mülk ancak onundur. Biz mülkün zahiri sahibiyiz. Emanet olarak bize verilmiş. Bizim sahip olduğunu zannettiğimiz tarlanın bizden evvel binlerce sahibi olmuş. Mabut ve mahbubu hakikisi, hakiki mabut ve mahbubu olan Allah. Kim olabilir? O zat olabilir ki gece gündüzü, ha, demek ki şu anda nasıl ki yatsı vaktinde günü öldürdü ve tamamıyla simsiyah bir perdenin altına soktu ama ertesi sabah onu tekrar dirilten birisi var. Kıştan sonra o beyaz örtüyü, kefeni kaldırıp baharı getiren var. Öyleyse ben niye korkayım? Böyle bir zata kul olduktan sonra benim üzerime çökmüş olan o simsiyah unutulmuşluk kefenin altından beni tekrar diriltecek mahşerde, mahşer sabahında tekrar huzuruna alacak ve inşallah kurtulmuşlardan olacağım diye yatsı namazını o şuurla kılmak. Gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi suhuletle çevirir, yazar, bozar, değiştirir. Bütün bunlara hükmeder bir kadiri mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. İşte nihayetsiz aciz, zayıf, hem nihayetsiz fakir, muhtaç, hem nihayetsiz bir istikbal zulümatına dalmakta, nihayetsiz bir istikbal karanlığına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkalanmakta olan ruhu beşer. Yani biz istikbalimizi karanlık görüyoruz. Ondan sonra hadiseler içerisinde debeleniyoruz. Böyle bir ruh taşıyoruz. Her hadise bizi incitir. İşte böyle bir ruh beşer yatsı namazını kılmak için şu manadaki işada İbrahimvari la uhibbul afilin deyip mabudu lem yezel mahbubu la yezalin dergahına namaz ile iltica edip ve şu fani alemde Ve fani ömürde ve karanlık dünyada ve karanlık istikbalde. Ha, demek ki alem fani, ömür fani, dünya karanlık, istikbal karanlık. Peki sen ne yapacaksın? Kime müracaat edeceksin? Bir baki sermedi ile, ebedi ve baki olan, sermedi olan bir zat ile münacat edip onun huzuruna duruyorum, dua ediyorum. Ne diyorum? İyyâke na'budu, İyyâke nestaîn, ihdine sıratal mustakim. Bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikacık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek. Bizim ubudiyetimiz günde üstadımızın tabiriyle yani yirmi dört saatten bir saat abdeste kafi gelir. Ama bütün o günümüzü aydınlatan bir lamba hükmündedir. Lamba bir odanın yüzde bir kadar bir yer teşkil ettiği halde ondan boşalan ışık karanlığı dağıtır ve süpürür. Her tarafı aydınlattırır. İşte biz de yatsı namazı hakkıyla, diğer namazları da hakkıyla kıldığımız vakit bunlar bir nur ve lamba olur. Hayatımızı ışıklandırır, istikbalimizi ışıklandırır. Cenab-ı Hak'la sohbet ediyoruz. Cenab-ı Hakk'a durumumuzu arz ediyoruz. Allah'tan başka kimin gücü bu musibetlere yeter? Allah'tan başka kimin gücü önümüzdeki sıkıntıları kaldırmaya yeter? İşte elhamdülillah iman bizi Rabbimizle rapt ediyor. İman bizi Rabbimizle elhamdülillah bu manda birleştiriyor ve bizi onun huzuruna keyifli bir şekilde ibadet etmemize yol açıyor elhamdülillah. Mevcudatın ve ahbabının firak ve zevalinden neşet eden yaralarına merhem sürecek olan Rahman Rahim'in iltifat-ı rahmetini ve nuru hidayetini görüp istemek. Hem muhakkaten onu unutan ve gizlenen dünyayı, muhakkaten onu unutan gün olarak ve gizlenen dünyayı o dahi unutup, dünya beni unuttu mu? Evet, bu benim için fırsat. Öyleyse ben de onu unutayım. Dertlerini kalbin ağlamasıyla dergah-ı rahmette döküp, hem ne olur ne olmaz, ölme benzeyen uykuya girmeden evvel son vazife-i ubudiyetini yapıp, yevmiye defteri amalini hüsnü hatime ile bağlamak için salata kıyam etmek, namaza kalkmak. Yani bütün fani sevdiklerine bedel bir mabud ve mahbubu bakinin ve bütün dilencilik ettiği acizlere bedel, bütün mahlukata da adeta dilencilik ediyoruz. Bunlara bedel bir Kadir-i Kerim'in ve bütün titrediği muzulların şerrinden kurtulmak için bir Hafiz-i Rahim'in huzuruna çıkmak.
Beni rahatsız eden hadiseler var. Musibet, musibetler var, sıkıntılar var, zulümler var, zalimler var. Bütün bunların hepsinin üstesinden gelecek bir Hafiz-i Rahim'in huzuruna çıkıyorum. Ne demek? Şefkatli, muhafaza eden Allah. İşte böyle bir hafiz bizi her türlü maddi ve manevi, dünyevi ve uhrevi sıkıntılarımızı da giderir, musibetlerimizi de kaldırır, isteklerimizi de vermeye kadirdir elhamdülillah. Hem Fatiha ile başlamak, yani bir şeye yaramayan ve yerinde olmayan nakıs, fakir mahlukları medih ve minnettarlığa bedel bir kamili mutlak ve gani mutlak ve rahim ve kerim olan Rabbül Alemini medhu sena etmek. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemleri terbiye eden Rabbime elhamdülillah. Bütün hamdlerim, tebriklerim, takdirlerim, teşekkürlerim, şükürlerim alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Onu methü sena diyorum. Hem İyyâke na'budu hitabına terakki etmek. Ne demek? Yani küçüklüğü, hiçliği, hiçliği, kimsesizliğiyle beraber ezel ve ebed sultanı olan Maliki Yevmiddin'e intisabıyla şu kainatta nazdar bir misafir ve ehemmiyetli bir vazifedar makamına girip. Şimdi İyyâke na'budu ne demek? Ancak sana ibadet ederiz. Ben kimim? Bir şahısım aslında. Bütün kainatta benim küre-i arzım bile görünmeyecek kadar, hatta güneş sistemim, hatta biraz daha ileri gidelim, benim içinde bulunduğum Samanyolu galaksisi bile görünmeyecek kadar küçük bir yer teşkil ediyor. Onun içerisinde güneş sistemi görünmeyecek, onun içerisinde dünyamız görünmeyecek kadar, dünyanın içinde de ben görünmeyecek kadar küçük bir karınca hükmündeyim. Ama Allah beni huzuruna çağırıyor. Allah gel kulum seninle sohbet edelim diyor. Ama Allah gel benden iste diyor. Ama Allah ubudiyetini bana hasret diyor. Ama Allah sadece benden iste diyor. Ve bu dersi veriyor Allah bana. İşte bunu namazda ifade etmeye çalışıyorum. Şu küçük, aciz, zayıf olan insan İyyâke na'budu hitabına terakki etmeye başlıyor. Bütün mahlukatın ya Rabbi yaptıkları ubudiyetleri biz sana ne yapıyoruz? Arz ediyoruz. Peki sen niye çoğul kullanıyorsun? Onların mümessili olarak beni kabul ettiğin için ya Rabbi ben yerine biz diyorum. Benim ibadetlerim yerine bizim ibadetlerimiz ancak sana mahsustur deyip onların mümessili olduğumu da ilan etmemi istiyorsun ya Rabbi. Ben de bunu geldim senin emrin veçile onların hepsinin namına mümessilleri olarak sana arz ediyorum demektir. İyyâke na'budu bir hitaptır.
Huzur makamıdır. İyyâke na'budu'ya kadar gaibane yapılan bir ibadettir. Yani hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. O Rahman ve Rahim'dir. Malik Yevmiddin'dir diyoruz ama daha birisiyle konuşuyor değiliz. Onun vasıflarını konuşuyoruz. Ama geldik mi İyyâke na'budu, doğrudan birisiyle konuşuyorsun. Hazırane bir ubudiyet suretinde bir mukabele var burada. Ondan sonra ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demekle bütün mahlukat namına kainatın cemaat-i kübrası ve cemiyet-i uzmasındaki ibadat ve istianatı ona takdim etmek. Hem bütün mahlukatın ubudiyetleri sana mahsustur. Ya Rabbi biz ancak sana ibadet ederiz diye ilan ediyorum. Hem de bütün mahlukatın istekleri, arzuları, duaları sanadır ya Rabbi. Ben de onlar namına sana arz ediyorum, hasrediyorum istianat ve duaları ve istekleri. Hem ihdina sıratel mustakim demekle Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim üzerine hidayet eyle. Bize istikamet nasip et diye bu manada adeta mukadder olan, peki ne istiyorsunuz? Ancak benden istiyorsunuz ama ne istiyorsunuz? Mukadder olan bu suale hemen arkasında Cenab-ı Hak bize ne isteyeceğimizi de adeta gösteriyor. Ya Rabbi senden istikamet üzerine hidayet istiyorum. İhdina sıratel müstakim demekle istikbal karanlığı içinde saadet-i ebediyeye giden nurani yolu olan sırat-ı müstakime hidayeti istemek. Hem şimdi yatmış nebatat, hem şimdi yatmış nebatat. Hayvanat gibi gizlenmiş güneşler, yatsı ya, güneşler gizlenmiş. Hüşyar yıldızlar, uyanık olan yıldızlar. Yani gündüz yıldızlar adeta uyuyor, güneş uyanık. Akşam adeta güneş uyuyor, yıldızlar uyanık. Bu tabi bir teşbihtir yani. Ondan sonra bir temsildir. Yoksa sabah yine yıldızlar uyanıktır ama görünmüyorlar güneşin ışığından dolayı. Akşam yine gü- güneş uyanıktır ama bizim alemimizden battığı için biz bu tabiri kullanıyoruz üstadımız. Birer nefer misüllü emrine musahhar. Güneş de yıldızlar da birer nefer gibi Allah'ın emirlerine musahhardır. Ve bu misafirhane-i alemde birer lambası ve hizmetkarı olan Zat-ı Zülcelal'in kibriyasını düşünüp Allahu Ekber deyip rükûa varmak. Allahu Ekber deyip rükûa varıyorum.
Hem bütün mahlukatın secde-i kübrasını düşünüp, yani şu gecede yatmış mahlukat gibi her senede, her asırdaki enva-ı mevcudat, hatta arz, hatta dünya, birer muntazam ordu, belki birer muti nefer, itaatkar nefer gibi vazife-i ubudiyeti dünyeviyesinden, dünyadaki ubudiyet vazifesinden emri kün feyekün ile, yani Allah bir şeye ol der, hemen oluverir emriyle terhis edildiği zaman. Allah ol der, oluverir, öl der, ölüverir. Bütün mahlukat Allah'ın bu emirleriyle ya hayat bulur ya hayattan çıkıp gidiyor. Ya varlık bulur ya da fena, fanilik bulur. Çünkü mahlukatın üzerinde Allah bir mühür vurmuş. Fanilik mühür ve damgası. Hiçbir mahluk bu dünya hayatı itibariyle baki ve ebedi değildir. Belki bir milyar sene yaşar bir yıldız. Belki daha fazla yaşar herhangi bir gezegen ya da herhangi bir e, galaksi. Ama gün gelir, Allah Suru İsrafil'e, İsrafil Aleyhisselam'ın üfürmesini emrettiği vakit emri kün feyekünle mevcudat yok olur. Yani alemi gayba gönderildiği vakit nihayet intizam ile zevalde grup seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettikleri. Hem emri kün feyekünden gelen bir sayhayı ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen kısmen mislen haşrolup kıyam edip kemerbeste-i hizmeti Mevla oldukları gibi. Peki ne oldu? Kışın öldü mevcudat. Bembeyaz bir kefen. Ondan sonra baharın adeta yine bu surun küçük bir örneği gibi Cenab-ı Hak bütün mahlukata tekrar diril emrini veriyor. Kün diye emir veriyor. Feyekün olur, hemen dirilir, hemen olur mevcudat. Ne oldu? Bahar geldi. Peki insana, kainata, işte insan da e, haşir baharıyla tekrar ihya olacak. Şu akşamın, şu gecenin gündüzü ne kadar makul ise, şu kışın arkasında gelecek bahar ne kadar makul ise, aynı şekilde şu insanın adeta ihtiyarlık e, güzünün ve ölüm kışının arkası e, berzah ve haşir sabahıdır inşallah. Tekrar dirileceğiz. Allah'ın diriltmesiyle dirileceğiz. Peki kainat? Kainatı da Allah tekrar var edecek. Adeta onun sabahı da yine dediğimiz gibi haşir sabahıdır.
Hem emri kün feyekünden gelen bir sayhayı ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen kısmen mislen haşrolup kıyam edip kemerbeste-i hizmeti Mevla oldukları gibi şu insancık onlara iktidaen o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in bargâhı huzurunda hayret alud bir muhabbet, beke alud bir mahfiyet, izzet alud bir tezellül içinde. Ha, burada çok mühim. Biz hayretle karışık bir muhabbetimiz var Allah'a. Hem hayret ediyoruz, hem hayran oluyoruz, hem de muhabbet ediyoruz. Bununla beraber beka alud, yani zahiren mahfiyete giriyoruz ama aslında beka ile karışık bir mahfiyetimiz var bizim. Yani biz bekaya gidiyoruz. Bizim üzerimizde fanilik damarları var doğru ama o fanilik damarı beka aluttur. Yani beka bulacaktır. Allah'ın ibkasıyla, bekasıyla, ebediliğiyle ebedilik bulacağız. İzzet alud bir tezellül. Tezellül içinde insan secdeye giderken, rükuya giderken adeta kendinden geçer, yok olur, mahvolur. Ama burada ne var? İzzetle karışık bir mahfiyet vardır, bir tezellül vardır. Yani izzetliyiz aslında. Bir insanın Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. En fazla mahfiyete girdiğin an, en fazla aziz-i cebbar olan Allah'a yaklaştığın andır. İşte böyle bir durum içinde Allahu Ekber deyip sücuda gitmek, yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa namazını kılmak. Demek ki Es-salatu mi'racul mümini hadis-i şerifi, namaz müminin miracıdır ifadesi adeta secdede tam olarak yerini bulur ve ondan sonra tahiyyatta kemalini bulmuş olur. Yani biz sücuda giderken yükseliyoruz miraca, tahiyyata otururken de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miracı Azam-ı Muhammedi'de Aleyhisselatü Vesselam söylediği o kutlu ifadeleri biz de küçük miracımız olan namazımızda Allah'a arz ediyoruz, salavat getiriyoruz, şehadetimizi, imanımızı tecdid ediyoruz ve Allah'a olan kulluğumuzu yenilemiş oluyoruz. Ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz, leziz, ne kadar makul, münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Demek şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaratı ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve inamat-ı külliye-i ilahiyenin alamatı olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Demek ki bu beş vakit Ne var? Büyük inkılaplar var, büyük nimetler var ve bize hatırlattırdığı çok büyük şuunat-ı ilahiyenin adeta aynaları hükmündedir. İşte bu vakitlerde Allah'ın huzuruna gitmek, ibadetimizi arz etmek, şehadetimizi arz etmek, imanımızı yenilemek, salavatımızı Efendimiz Aleyhisselam'a sunmak ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelecek emirlere adeta ram olacağımızı ve emirber nefer hükmünde olacağımızın ilanını yapmak hükmündeki namazlar ne kadar makul, ne kadar leziz, ne kadar güzel bir vazife-i ubudiyet olduğunu anlamayan insan, insan değil ve bunlar nihayetsiz hikmetli olan Allah'ın emirleridir. Allah'ın bize insanlığa kavuşmak için emrettiği, farz kıldığı, gösterdiği ilahi nimetler ve güzelliklerdir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu muallimen li'ibadike liyuallimehum keyfiyete ma'rifetike vel ubudiyete leke ve muarrifen likunuzi esmaike ve tercümanen li ayati kitabike kainatike ve mir'aten bi ubudiyetihi li cemali rububiyetike ve ala alihi ve sahbihi ecmain varhamna varhamil mu'minine vel mu'minati amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma's salavat.